Hepinize merhabalar. Bu videomda sizlere spoilerden nasıl önceden haberdar olabilirsiniz bunu anlatacağım. Birkaç yöntem yani bunlar. Neyse şimdi uzatmadan hemen videomuza geçiyorum. Öncelikle spoileri bize sunan ilk kişi yöneticiler. Örnek veriyorum PKXD Sophie, Jagueli vesaire işte. Ben şu an 2-3 tanesinin ismini verdim. Şöyle belki bir güncelleme olur ve o PKX'ye ilk kez gelir. Örnek veriyorum mesela Şirinler güncellemesi PKX'ye ilk kez geldi ve PKX yöneticileri bu spoiler'i verdirmeden önce böyle Gossip Girl'ın yani dedikoducu kızın böyle ipucuları vererek başladı. Yani tam olarak bize spoiler vermedi. Biz aslında kendimiz keşfettik ve bulduk. Yani mantar varsa ne olabilir? Şirinler güncellemesi olabilir diye düşündük ve öyle de oldu. Yani bazı güncellemelerde bu ne falan demeyin. Bunlardan ipucu olarak yararlanın yani. İpucudur muhtemelen. Neyse şimdi uzatmıyorum. Önemli olan konumuz şu, bu değil. Şimdi, örnek veriyorum. Hatta atıyorum PKXD Sophie. Ben ondan daha çok görüyorum spoiler'ı falan ve çabuk haberim oluyor. Hemen SS alıyorum ve ben de toplulukta veya bir videoda paylaşıyorum. Spoiler'ı sizlere veriyorum. Şimdi tabii her gün yani onların topluluğunda kalamayız, duramayız ve onları bekleyemeyiz. Tüm güncellemeler geçici süreliğine olduğu için Play Store'dan güncellemenin kaç gün kaldığına bakın. En az 3 gün kaldığı zaman artık yeni spoilerlar gelebilir yani. Şöyle yöneticilerin bazıları spoilerlar onlara da gelir gelmez hemen paylaşıyorlar toplulukta. Ben şahidim şahsen. Dediğim gibi ben PKXD Sophia'dan bakıyorum daha çok. Yani karşıma çıkıyor. Yani gece de olsa hemen atıyor spoiler'ı. Ben de hemen SS alıyorum. Bu arada yöneticiyle kreatörü ayırt edemeyenler var. İkisi de tamamen farklı işbirliği diyelim. Ya farklı şeyler, yani asla aynı tutamayız bunları. Neyse. Şimdi şöyle diyeyim, her ipucudan yararlanmamız gerek. Neyse işte mesela atıyorum dediğim gibi Şirinler güncellemesi spoilerini verirken Gossip Girl sonda ho ho yazdı ve mantar şeyi vardı. Biz buradan zaten direkt anladık. Neyse şimdi bu konuda konuşmam bittiğine göre PKX'de gelmeli güncellemeler hakkında azıcık konuşmak istiyorum.
Şimdi ilk önce bana göre Barbie güncellemesi. Çünkü PK XD oyuncularının çoğu kadın oyuncusu ve kadın oyuncularının da dikkatini bence Barbie çeker. Yani normal bir şey bu. Ve bence adminin böyle fikri değerlendirip daha güzel hale getirerek oyunculara sunması çok güzel olabilir ve daha çok ilgi kazanır bana göre tabii. Neyse, ikinci olarak şöyle söyleyebilirim. Benim aklımda aslında önceki videolarda da söylediğim gibi My Little Pony güncellemesi olabilir. Yeni bir pet gelebilir, hem de uçabilen. Bu pet de yani at olacaktır. Renkli, rengarenk, güzel, birbirinden güzel özellikleri olan, yani uçma yeteneği olan atlar. Zaten PK XD'de uçan zırhlı birçok şey var ve at da yani pet olabilir. Çok güzel olabilir bana göre yine. Ve bunu PK XD adminin geliştirip oyuncularımıza oyuna güzel bir şekilde sunacağına da eminim. Hiç şüphem yok. Yavaş yavaş videomuzun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Ama videonun sonuna gelmeden önce, çok garip oldu. Ama videomuzun sonuna gelmeden önce sizden tek ricam var arkadaşlar. Bana destek olmanız. Benim izlemelerim çok düşük olduğu için haliyle abonem de çok yavaş yavaş artıyor. Bu yüzden sizden ricam bu, yani izleyin, görüp geçmeyin, like atın, destek olun yani elinizden geldiğince ve ben de sizin sayenizde hızlıca büyüyüp kreatör olayım. Böylelikle de videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Umarım videom hoşunuza gitmiştir. Az da olsa size bir katkı ve fikir olmuştur. Neyse, sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.